Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kitap kargo açılımıyla karşınızdayım. Uzun zamandır merak ettiğim bir kitabı seri olarak aldım. O zaman lafı daha fazla uzatmadan kargo açılımıyla başlayalım. Evet, kitap alışverişimi tamadres.com'dan yaptım. Bak inşallah hasarsız gelmiştir. Hasarsız geliyor diyorlardı. O yüzden özellikle oradan aldım. Şimdi hasarsız gelip gelmediğine beraber bakalım. Biraz heyecanlıyım. Video çekmeye de uzun zaman oldu. Ama güzel kargolamışlar. Kutu sağlam. Evet, kitabı şimdi göstereceğim. Hazır mısınız? Ben bayağı merak ederek aldım ve pişman olacağımı da düşünmüyorum. <laughs> Bence uzun zamandır herkesin merak ettiği bir kitap. Açıyorum. <laughs> Açtım. Evet, Oyuncak Mezarlığı'nı aldım. Emre Gül sürekli YouTube Shorts'ta karşıma çıkıyordu bu kitap. Sürekli YouTube'a ata ata en sonunda aldım. Serinin ilk kitabı Oyuncak Müzesi, ikinci kitabı da Oyuncak Mezarlığı. Böyle bir kutulu set almayı tercih ettim. Kitapları ciltte aldım. O zaman açıp daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Sonunda ya bir yırtık bulsam yürüyeceğim de. Açmayalım diye yani bu kadar uğraşmalar beni bitirdi. Evet, kitap karşımızda. Bakıyorum herhangi bir deforme bir şey var mı? Valla gayet sağlam gelmiş. Bundan sonra da tam adresten alışveriş yaparım. Bu arada bu kitapların ana konusundan bahsetmedim. Bu kitapların özelliği polisiye ama katil bizimle konuşuyormuş. Yani bunları o yüzden okumak için o kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Zaten kekeleyip duruyorum bu video boyunca. Önce kutumuzu bir inceleyelim. Buradan başlayayım. Burada Oyuncak Müzesi yazıyor. Emre Gül. Bu ip olayı bir şeyle bağlantılıymış. Bunu kitabı okuduktan sonra anlayacakmışız. O yüzden şu an herhangi bir bilgim yok. Burada yine bir ip var. Büyük bir ihtimal katille bağlantılı bir şey. Oyuncak mezarlığı. Mezarlıkta böyle ters yazılmış. Bence logo bakımından harika. Yani tasarımını çok sevdim. Evet, Oyuncak Müzesi. Şimdi burada bu bebeklerin, efendim buradaki ipin, bu gazetenin, arkadaki evin falan her şeyin bir anlamı varmış. Yani böyle okudukça bu kapak tasarımındaki ögelerin anlamlarını biz bulacakmışız. Bu yüzden bence tasarım olarak da harika. Bu yüzden ciltte almayı tercih ettim. Bu arada benim elimdeki 6. baskı. Şimdi <laughs> asıl olaylardan biri de şömizi çıkarınca başlıyor.
İlk defa bu kitabı almış olsaydım, yani ikinci seri çıkmadan, Oyuncak Mezarlığı kitabı çıkmadan almış olsaydım, burada beni bekleyen bu bulmacayı sizinle beraber çözerdik ama <laughs> serinin ikinci kitabı çıktığı için bunun biraz esprisi kaçtı. Olay neydi hemen anlatayım. Burada serinin son kitabı, ikinci kitabın isminin böyle adam asmaca şeklinde oyun halinde yapmışlar aslında. ONK Oyuncak Mezarlığı. Burada olayımız da buydu. Ve asıl olaylardan <laughs> biri, şu an unutmuştum bu arada kitabı açarken. Şurada hafif bir ayrık var. Çünkü bu kutulu setimizin içinden posteri de çıkıyor. Posterimizi bir inceleyelim. Tahmin ettiğimden çok daha büyük. Neredeyse benim üst gövdem kadar. <laughs> Bunu şu an okumayacağım. Bu da yine kitapla alakalı. Spoiler içeriyor mu bilmiyorum. Yani hiç, hiç posterim olmadığı için konuda herhangi bir bilgim yok. Evet, şimdi kitabı incelemeye devam edelim. Diğer sürprizi de sonra göstereceğim. <laughs> Kitabın bu iç, ne deniliyor buna şu an bilmiyorum. İlk sayfa baskısı çok güzel. Arkada bir Luna Park var. Luna Park'ın devamı mı? Bura başka bir devamı. Çok güzel. Ya şu an bunlar çok anlamsız geliyor ama işte kitabı okuyunca <laughs> bir anlam kazanacak. Şeffaf ayracı yok mu? <laughs> Şu yaşadığım şok. Yani nasıl bu kitabın şeffaf ayracı gönderilmedi? Ya da gönderildi, ben mi bulamıyorum acaba? Şeffaf ya, belki gözükmüyordur. <laughs> Son sayfamızda böyle. Burada şeffaf ayracı bulamadım. Umarım oyuncak neydi o? Mezarlığından çıkar, yoksa büyük olay çıkacak. <laughs> Nasıl olmaz ya? Bu kitabın en güzel özelliğinden biri ikisinin şeffaf ayraçlı gelmiş olması gerekiyordu. Kutulu sette öyleydi. Şu an bir tık tadım kaçtı. İnşallah ötekine koymuşlardır ikisini de. Üf ya. Ve ikinci kitabımız Oyuncak Mezarlığı. Tabii ki de ismine yaraşır bir şekilde burada mezar taşı var. Burada ilk kitaptaki bebekler batmış. Parşömen gibi böyle bir yazı var. Bir ölümle başladı her şey. Onların ölümü benim sanat bir şeyim olacak yazıyor. Bu sanırım ilk kitabın cümlesi. Bir ölümle başladı her şey. Şu an birinci baskı elimde. Oyuncak Mezarlığı'nın ilk baskısı. Ya şaka gibi. Kitabın ilk baskısı elimde. Nasıl bir şans. <laughs> Şu an aşırı mutlu oldum. Bu arada sanırım ikisi de burada. Evet, Allah'ım sana şükürler olsun. Bir an çıkmayacak diye ödüm koptu.
Evet, oyuncak müzesinin şeffaf ayracı. Yani hayatımda ilk kez şeffaf ayracım oluyor ama büyük bir ihtimal hayatıma bundan sonra bunlarla devam <laughs> edeceğim. Çok güzel ya. Gerçekten daha önce neden yapılmadı? Sevgili yayın evleri. <laughs> Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu da oyuncak mezarlığının şeffaf ayracı. Harika ya. Şimdi şömizini çıkarayım. Aa, burada da bir bulmaca var. Neyse, ilk kitaptaki bulmacayı çözememiştik. Belki burada telafi ederiz. Burada bir bulmaca var. İlki boş, ilk kelime boş. İkincisi evin. Kitabı okudukça büyük bir ihtimal bulacağız. Bu fikir muazzam. Bayıldım şu an. Ötekinde üzülmüştüm bulamadık diye. Bunu buluruz inşallah. <laughs> Sayfa baskısına bakalım. Yine kitabımızın ismine yaraşır mezarlıktayız. Burada bir adam var. Yüksek ihtimal katil. Ama neden mezarlıkta? Şöyle, bu da kitabımızın son... Ay, bir cart cart ses geldi, yemin ediyorum. <laughs> Ayrılacak bir şey olacak. Bu da kitabımızın son sayfası. Bir kadın ve onu dışarıdan izleyen bir adam. Ve yine oyuncak mezarlığımızın da böyle karton ayracı. Bu arada diğerinin karton ayracını ben tam göstermedim. Tadım kaçmıştı. <laughs> Şeffaf ayraç çıkmadı diye bir tık ödüm koptuğu için. Şöyle, bu da oyuncak müzesinin. Burada bir yara bandı var. İki tane yara bandı. Kan. Arkasında da oyuncak müzesi, insanlar ne dilediğine dikkat etseler iyi ederlerdi. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Emre Gül. Bu da oyuncak mezarlığının. Yine arkada bizim kutumuzun da yine arka kısmında yer alan ip detayı var. Bu ip neymiş hakikaten merak ediyorum. Yine burada da aynı yazımız var. Bir ölümle başladı her şey. Onların ölümü benim sanatım olacak. Ahmaklar. <laughs> Bu arada biz kitabı okurken katil suçu bize atmaya çalışıyormuş. O bölümler için aşırı sabırsızlanıyorum. Harika bir fikir. Daha önce kimsenin yapmamış olması. Burada da yine bir tabii ki posterimiz var efendim. Zarar da vermek istemiyorum. Ya keşke oda da böyle bunların hepsini asabileceğimiz bir yer olsa ama bu da bayağı büyükmüş. Yani iki tanesi herhalde benim bir duvarın yarısını <laughs> kaplayacak boyutta maşallah. Bu nasıl okunuyor hiçbir bilgim yok. Neden İngilizce yani? Şuraya Yozgat'ın bir köyü deseydik <laughs> olmaz. Ray Black, Ray Black. Bilmiyorum artık nasıl okunuyorsa. Kasabasında kan donduran ölümler. İlk posterde de yine bu Ray Black hakkında bir şeyler vardı. Büyük ihtimal hikayemiz burada geçiyor. Kabus bitmiyor, yasak devam ediyor. Birinci kitaba göndermek. Birinci kitapta yasak varmış demek. Sokağa çıkma yasağından bahsediliyor bu arada. Ölümler çok olduğu için sokağa çıkma yasağı ilan ediliyormuş. Daha da bir şey söylemem. Sonra spoiler verdi diye adımız çıkmaz. Ay, bunlar nasıl katlamışlar? <laughs> Keşke açarken bir dikkat edeydim.
Ha, çok da zor değilmiş. Ötekinde niye bu kadar zorlandım? Benim sıkıntım. <laughs> Videonun sonuna geleceğiz ama tekrar yani bunun oyuncak mezarlığının birinci baskısı olması şaka mı? Yani şu an şokum. Emre Gül de böyle Shorts'ta paylaşıyordu. Ondaki de birinci baskı.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Yani bunu imzalattırmak için gerçekten heyecanlanıyorum. Lütfen Sivas'a gelin. <laughs> Gelin imzalatalım lütfen. <laughs> Ha bu arada kitapları kaça aldığımı söylemedim. Çok önemli bir nokta. 538 liraya aldım. Kargo hızlıydı. Yani pazar günü sipariş verdim. Pazartesi hemen kargolandı. Bu yüzden eve hızlı geldi diğer kargolara nazaran diyeyim. Sadece <laughs> çok küçük bir ayrıntı. Belki ben ama bundan emin değilim. Belki ben makasla açmaya çalışırken de zarar vermiş olabilirim. Şurada çok ufacık bir nazarlığımız var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Ne kitaplarda bir hasar var ne eksik de gelmedi. Her şey tam. Çok beğendim. Dediğim gibi tam adresten bundan sonra almaya devam ederim. Mükemmel. Hele birinci baskın denk gelmesi. Hala bu olayı aşamıyorum. <laughs> Çok mutlu oldum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine böyle kitapları aldığım, açtığım. Belki okuduktan sonra bunun maratonunu yaparız. Ama spoilersız olur mu? Büyük bir ihtimal olamaz. <laughs> Çünkü ben spoilersız anlatabilir miyim emin değilim. Ama isterseniz okuduktan sonra böyle anlattığımda bir video gelir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim. <laughs> Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.